Allah ve Resulüne götürünüz. Sahabeler hemen Allah ve Resulüne gidiyorlardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gelen vahiy ile Allah adına onlara o cevabı verir ve onları izale ederdi. Onun için değerli kardeşlerim, alimler Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın deyimiyle zifiri karanlığı yaran aydır. Alimler zifiri karanlığı yaran 14'lü aydır. Gözün görmüyorsa sorun sendedir. Kalbini işlet, gözün de görsün. Kalp görmediği müddetçe şu iki göz görmez. Şu iki göz neyi görür biliyor musun kardeşlerim? Ayakkabısının boyasını görür. Onun dışında başka bir şey görmez. Ama kalbi muhabbeti varsa Allah'a ve Resulullah'a ve o yolun yoluna gerçekten hadimse, o zaman o gözler de çok güzel görür. Çirkini dahi güzel görür. Çirkini dahi güzel görür. Çünkü insan sevgisinin uğruna sevdiğinde hiçbir zaman çirkini görmek istemez. İnsan sevgisinin uğruna sevdiğinde hiçbir zaman çirkini görmek arzu etmez ve kabullenmez. Onun için değerli kardeşlerim, alimler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın deyimiyle birer zifiri karanlığı yaran 14'lü aydır. Fadlul alimi alel abidi kefadli ala ednakum diye buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Alimin abide olan üstünlüğü. Abid. Abid kimdir? Gecesini ihya eder, gündüzünü de ihya eder. Gecesini namazla, ibadetle ihya eder, Kur'an'la ihya eder, gündüzünü de oruçla ihya eder. Abid insan. Ama gel gör ki alim değilse o abid, Efendimiz buyuruyor ki benim size olan üstünlüğüm ne kadarsa, sahabelerine söylüyor. Benim size olan üstünlüğüm ne kadarsa, ne kadardır? Onlar sahabe, o peygamber. Bir alimin de abide olan üstünlüğü o kadardır diyor.
Bir alimin de abide olan üstünlüğü o kadardır. Fadlul alimi alel abidi kefadlul kameri ala sairil kevakib. Alimin abide olan üstünlüğü, bakınız Resulullah ne güzel ifade ediyor. Gördüğünüz o 14'lü ayın diğer yıldızlara olan üstünlüğü gibidir. Onun için alimler Resulullah'ın varisleridir. El-ulemâ'u verasetun enbiya. Alimler peygamberlerin varisleridir. Onlar o branşta hem mühendisin, hem patronun, hem tacirin, hem işçinin ve hem bütün insanlık aleminin huzurunu sağlamada etkin sınıftır. Çünkü birebir onların nasıl yaşanması gerektiğini onlara aktaran bir sınıftır alim. O vahiy çanağıdır. Alim vahiy çanağıdır. Onda vahiy bulunur. O Resulullah'ı ışıldar. Peygamberi ışıldar. Peygamberden başka ışıldadığı yok. Varsa dünyayı ışıldayan Allah onları da hidayet etsin. O sorunu onlara bırakın. Siz niye kendinizi onlarla kirletiyorsunuz? Varsa onlar kapılmış, gaflete düşmüş, nefsini kaptırmış, kendi ilmi sıfatının esiri olmuş, kendi kaprisinin esiri olmuş, kendi şehvetinin esiri olmuş. Okuyanlar da yok mu? Var. Ama onlar Resulullah'ın varisleri değillerdir. Resulullah'ın varisleri, evet, nebevi kıstasla, yani peygamber ölçeğiyle kendisini ölçülendirendir. Onun dışına çıkan hayır. Onlar aleyhissalatu vesselam yulcemu bilicamin nar diye ifade ediyor. Kıyamet gününde ateşten gemlerle gemlenirler onlar. Eşeddül azab yevmel kıyameti ulemâ-ü su' diyor Resulullah. Onları müjdeliyor. Onları da müjdeliyor. Bırakın işte diyorum. Onlara karışmayın. Resulullah'la baş başa bırakın onları. Kıyamette en şiddetli azap ilmiyle amil olmayan alimleredir. Dünya üzere insanları sömürenlerdir. Ve yine de tasavvuf alimlerinden Ataullah İskenderi rahmetullahi aleyh bu tür sınıfı ilim kisvesiyle kisvelenmiş ama insanlar önünde o kisvesini sadece kendi isteği, arzusu, çıkarı, menfaatı uğruna heba eden o tür insanlara bakınız ne güzel bir ifade kullanıyor. Yani ilmi kariyerini dünya uğruna heba eden, isteği uğruna heba eden, nefsi uğruna heba eden, şehveti uğruna heba eden ve insanları istismar edip Allah ve Resulullah'ı kullanan bu sınıf insanı bakınız Ataullah İskenderi ne mükemmel ifade ediyor tasavvuf alimlerinden. Hani mükemmel bir alim. Men ittehaze ed-dünya bil ahire keenne biyedihi mil'akatun yakutetun yagrifu biha'l azira. Kim dünyayı elindeki sıfatla kullanmaya çalışıyorsa, Allah'ın vermiş olduğu o ilimle, o irfanla kullanmaya çalışır, dünyayı elde etme amaçlı ilmini kullanırsa, dünyayı elde etme amaçlı dünya hırsını, dünya şehvetini kendi ilmine tercih ediyor. Sıfatını insanlar arasında kullandırıp onları kendisine saygın hale getirip kullanıyorsa, bakınız onları neye benzetiyor? Efendi, Ataullah İskenderi rahmetullahi aleyh. Onlara aynen bakınız diyor ki sanki onlar ki dünyayı elde etmek için ilmi sıfatlarını kullanırlar. Onların ellerinde sanki bir yakuttan kaşık vardır. Yakut biliyorsunuz çok değerli bir cevher. İlim de çok değerli bir cevher. Onlar ki dünyayı elde etmek için, dünyanın metaını, dünyanın isteğini, dünyanın arzusunu elde etmek için sıfatlarını kullanırlar. İlim sıfatlarını kullanırlar. Şeyhlik sıfatlarını kullanırlar. Hocalık sıfatlarını kullanırlar. Onları şuna benzetiyor. Sanki ellerinde yakuttan bir kaşık var. Ancak bu kaşığı yerli yerinde kullanmıyor. Bu kaşıkla affedersiniz pislik yiyor. Onun için değerli kardeşlerim, ulema Resulullah'ı yaşayandır. Ulema Kur'an'ı yaşayandır. Ama alimleri de cebinizde harçlık edercesine tartışmanın da bir anlamı yoktur.
Onları yerli yerinde kullanmamız, yerli yerine koymamız gerekir ki يَرْفَعِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ ayeti kerimesi güzel ifade ediyor. Allah sizlerden iman edenleri öyle yükseltmiş ki ve yine de sizlerden öyle bir sınıf var ki onlara ilim vermiştir. Onları derece derece yükseltmiştir. Onları derece derece yükseltmiştir. Değerli kardeşlerim, onun için haddimiz olmayan mesele ve mevzularda kendimizi bilmeliyiz, ehline götürmeliyiz. Ehil olan alimlerin ayaklarına gitmeli ve meselelerimizi onlara götürmeliyiz. Ehil olmayan alimleri de kendi hallerine bırakıp onları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la baş başa, yüz yüze olmalarını sağlamalıyız. Değerli kardeşlerim, Uveysul Karani'yi bilirsiniz. Uveysul Karani, Veysel Karani diye bizim şeylerde geçer, hep ilahiler söylenir. Veysel Karani, Veysel Karani. Veysel Karani Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın aşığıdır. Ziyarete gider, ziyaret edemez. Annesine itaattan dolayı. Ama onun kokusunu Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam hisseder, sorar. Evet, Uveys'in geldiği söylenir. Daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona hırkasını hediye gönderir. Bu Uveys-ül Karani çok fakir bir insan. Çok mağdur. Ekmeği yok, suyu yok, hiçbir şeyi yok, elbisesi yok. Hatta bazen ağaç yapraklarından kendisini örtüp namaz kıldığı bildirilir. Namaz kıldığı bildirilir. Bir gün Uveys-ül Karani azık arar, ekmek arar, ekmek bulamaz. Bir çöplüğe gider, orada ekmek arar kendisine. Bulunmuş olduğun köyün köpekleri çöplüğe saldırırlar. Ve gelir bakarlar ki Uveys-ül Karani çöplüğün üzerinde ekmek topluyor. Uveys köpeklere bakar. Köpekler buna havlamada dururlar. Saldırmak isterler. Uveys der ki, bakınız burası önemli değerli kardeşlerim. Ey köpekler! Sizler de Allah'ın mahluku, ben de Allah'ın mahlukuyum. Sizin de yaratıcınız ve razakınız Allah'tır. Benim de yaratıcım ve razakım Allah'tır. Siz de rızkınızı arıyorsunuz, ben de rızkımı arıyorum. Bırakın bir şey bulup gideyim. Bunlar havlaya duruyorlar.
Döner onlara der ki, ey köpekler, bakınız ben kendimi çok iyi tanıyorum. Eğer Uveys'in Allah katında kabul olmamış, kabul görmeyecek ameli varsa, şu ana kadar ömrümü boşa geçirmişsem, eğer Allah ve Resulü beni kabul edecek biri değilsem, ben sizden aşağı olduğumu da biliyorum. Biraz önce sizin gibi bir mahluk olduğumu söyledim ama bundan vazgeçiyorum. Bundan vazgeçiyorum. Eğer Allah katında benim kabul görecek bir amelim yoksa, Aleyhissalatu vesselama yakışır bir ümmetlilik değerim yoksa, sizden de aşağı.